Merhaba sevgili Başaklar. İletişim gücünüz sayesinde çevrenizdeki kişilerle bağlantı kurmak zor olmayabilir. Aynı iletişim yeteneğiniz kalabalık gruplara hitap ederken de çok işinize yarayacaktır. Bugün on Kasım iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay sabah on otuz dokuzda Yengeç Burcu'na geçecek. Özel yaşamımız, evimiz ve ailemizle ilgili konular öne çıkarken düşüncelerimiz, duygularımız ve geçmiş anılarımızın etkisinde kalabilir. Gizli ve bilinmeyen konuları, sırları merak edebilir, araştırma yapabiliriz. Sezgilerimiz ve telepatik yeteneklerimiz de daha güçlü olabilir. Manevi ve ruhsal enerjiler çevremize karşı daha hassas ve duyarlı olmamızı sağlayabilir. Aile üyelerimize sevgi ve şefkat gösterebilir, yardıma ihtiyacı olan kişilerle ilgilenebiliriz.